Continental Business Cup 2025 bahar sezonunda futbol heyecanı ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Az önce Vakıfbank ve Çetaş arasındaki oynanan maçımız tamamlandı ve Vakıfbank sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takım temsilcisi Eren Yılmaz var. Hoş geldiniz. Nasıldı maç?
Hoş bulduk. Güzel maç oldu. Hava da çok güzeldi. Zorlu maçtı. Tanıdığımız bir rakip değildi. İlk maçlar her zaman zor oluyor böyle turnuvalarda. Ama güzel tepki verdik. Güzel bir galibiyetle, güzel bir oyunla turnuvaya başladık diyelim.
Gerçekten gol yağmuru olan bir maça sahne oldu. Peki Vakıfbank nasıl hazırlanmıştı? İstediği oyunu ortaya koydu diye düşünüyorum ama yoksa dahası da var mıydı?
Ya şimdi şöyle, en son Euro Business Cup'ta oynamıştık. Oradan sonra bayağı ara verdik. Sonra yeni yeni çalışmaya başladık. Aslında bizim için de zor bir maç. Daha tam performansımız değil bu. Zamanla daha da iyi olacağız inşallah.
İddialı bir performansa başlangıç oldu. Peki son olarak turnuva atmosferini nasıl buldunuz?
Ya turnuva her zaman gibi çok güzel. Business Cup ailesi her zaman çok iyi. Biz bir sezon ara vermiştik. Yine tekrar buradayız. İnşallah bütün takımlara başarılar diliyorum. İyi olan kazansın.
Tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. İzninizle sizi uğurluyorum. Continental Business Cup 2025 bahar sezonu futbol coşkusunu ekranlarınızda yaşatmaya devam ediyor.